Geçenlerde bir yerde söylediler, dehşete düştüm. Özellikle gençler arasında, mütedeyyin bir ailede yaşayan gençler arasında İslam'la zihni, kalbi bağları kalmamış, kopmuş maalesef gençler arasında. İşte anne babaya çaktırmamak için abdestsiz namaz kılanlar olduğu söyleniyor. Bunların sayısının da artmakta olduğu söyleniyor. Gencin farklı bir dünyası var. Anne baba o dünyaya nüfuz edemiyor, genci tatmin edemiyor belki yahut yeterince ilgilenemiyor. Genç başka bir dünyaya kopup gidiyor. Özellikle ateizme, darwinizme vesaireye kayan çok sayıda gencin varlığından bahsediliyor. Bunlar istatistiklere girmiş şeyler değil tabii. Ama maalesef böyle bir durum var. Yani toplumda bir taraftan bir muhafazakarlaşma diyelim ona biz. Artıyor gibi görünüyor ama öbür taraftan müthiş bir savrulma da var. Modern dünyaya, onun enformasyon kaynaklarına, merkezlerine vesaireye direnemeyen gençler savrulup gidiyorlar. Yani insan evet dehşete düşüyor. Cenab-ı Hak bizi affetsin. Yani ulaşamıyoruz. Gücümüz yetmiyor. Fakat karşı tarafta durmuyor. Yani müthiş bir bombardıman tarzında böyle adeta üzerimize üzerimize geliyorlar. Medyayla, internetle, sokakla vesaireyle geliyorlar. Yetemiyoruz gençlere, yetemiyoruz, ulaşamıyoruz. Biz ulaşamayınca başkaları ulaşıyor ve bu tarz şeyler hızla yayılıyor. Bizim fırak kitaplarımızda zikredilen, Milel Nihal kitaplarımızda zikredilen bid'at fırkaların varlığı tarihte kalmış bir şey değil. Bugüne kadar devam etmiş, gelmiş, bugün de var, bundan sonra da olacak. Dolayısıyla bid'at fırkaları tanımak, itikatta istikameti muhafaza etmenin olmazsa olmaz şartıdır. Eğer yanlışı tanımazsak neyin doğru olduğunu tespit edemeyiz. Müstakim itikadı tutturabilmek ve o istikamette yürüyebilmek için her çağın, her dönemin fırak kitabı yazılmalıdır. Bu günümüzde maalesef ihmale uğramış bir şey. Fırak kitaplarını elinize alıyorsunuz. Bundan üç yüz sene, beş yüz sene önce yaşamış, kaybolmuş gitmiş. En fazla üç yüz beş yüz sene öncesine kadar yaşamış, sonra kaybolmuş gitmiş fırkaların anlatıldığını görürsünüz. Kelam ilmiyle meşgul olan ulemamızın, akademisyenlerimizin boynunun borcudur ki günümüzün fırak kitaplarını yazsınlar. Günümüzün Müslümanını, günümüzün bid'at oluşumları hakkında uyarsınlar, ikaz etsinler.
Günümüzün bid'at oluşumlarını ümmete tanıtsınlar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yetmiş üç fırka hadisinde ifade buyurduğu hakikat bize şunu anlatıyor. Bu ümmet içerisinde bölünme, parçalanma geçmiş ümmetlerden çok daha fazla olacak ve oluyor. Dolayısıyla bu ümmetin vazgeçemeyeceği bir realitedir bu fırkalaşma olayı hakkında sağlam bir kanaat benimsemek, doğru istikameti ortaya çıkarmak için. Biz çoluk çocuğumuza ehl-i sünnet akaidini öğretelim derken, çoluk çocuğumuza tarih içinde yazılmış metinleri öğretmekle yetinirsek, bugün hakkında donanımsız kalırız. Bugünün bid'at oluşumlarına savunmasız yakalanırız. Çoluk çocuklarımız bu yüzden çok kolay kapılıyor. Genç nesil bid'at oluşumlara bu yüzden kolay kapılıyor. Çünkü onları biz o oluşumların bid'at olduğu konusunda uyarmadık, fikir ve bilgi sahibi kılmadık. Onlara karşı donanımlı yapamadık onları. Bir zaaf oluştu, o zaaftan, o zaafın oluşturduğu gedikten bu bid'at akımlar içeri girdi, bünyemize sızdı ve gördüğünüz gibi bünyeyi bayağı da ciddi biçimde tahrip ediyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sahabe-i kiramdan bir grupla bir gün otururken ümmeti Muhammed'in başına gelecek hallerden bahsetmiş. O çerçevede çok enteresan bir diyalog geçmiş sahabe-i kiramla aralarında. O diyaloğun bir yerinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ki, emri maruf nehy münkeri terk ettiğiniz zaman haliniz nice olur? E, sahabe-i kiram demişler ki, ya Allah'ın Resulü, biz emri maruf nehy münkeri terk mi edeceğiz? Gerçekten böyle bir şey olacak mı? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz evet olacak ve daha beteri olacak buyurmuş. Emri münker nehy maruf yaptığınız zaman haliniz nice olur? İşte bu sözün bittiği nokta öyle bir hal olacak ki bu ümmet emri münker nehy maruf yapacak. İşte bu ahir zaman alametidir. Az önce naklettiğim hadis-i şerifin başında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tam bu yaşadığımız hadisenin fotoğrafını çekiyor ve buyuruyor ki, gençleriniz azdığı zaman, kadınlarınız yoldan çıktığı zaman haliniz nice olur? Şimdi şu toplumun yaşadığı vaziyete bir bakın. Gençlerimizin haline bakın. Umumi fotoğraf tabii, elbet istisnaları var. Kadınlarımızın tutumuna, davranışına, din algısına, erkekleriyle, erkeklerle münasebetlerine bir bakın. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu uyarıyı niye yaptığını anlayacaksınız. Bu ümmetin bozulması, dejenerasyonu çok büyük ölçüde modern zamanlarda kadın vurgulu fitneler üzerinden başladı. Kadın bir toplumun yumuşak karnı. Afganistan'a medeniyet götürmek isteyenler önce orada efendim güzellik yarışması düzenlediler.
Yani koalisyon güçleri denen güçler Afganistan'a girdiğinde orayı medenileştirme sürecine buradan başladılar. Bizde de öyle olmadı mı? Bizde de öyle oldu. Bu ülkeyi batılılaştırma amacıyla efendim istikametimizi batıya doğru çevirenler öyle başladılar. Güzellik yarışmalarıyla, şarkı yarışmalarıyla vesaireyle başladılar.